Aşkım.
Ne oldu sana ya? Ne ağlıyorsun?
İnsanlardan artık bıktım.
Dönsene bana doğru. Dokunamıyorum da bu illetten dolayı sana.
İşte ya bu yüzden. Herkes bana öyle yapıyor.
Ne yapıyorlar sana?
Ne bileyim, herkes yadırgıyor bu koronadan dolayı. Dışarıda herkes beni diş, dışlıyor yani. Ben dışlanmış gibi hissediyorum kendimi.
Ya hastalık şimdi. İnsanlar da tedirginler.
Artık bıktım, ben gideceğim ya Türkiye'den.
Ya saçmalama, uçuşlar falan yasak.
Nasıl bir ülke ya bu?
Nasıl gidiyorsun be?
Ama aşkım bir şey itiraf edeceğim ben.
Vallahi ben de sana bir şey itiraf edeceğim.
Ben corona kaptım herhalde.
Vallahi ben de kaptım herhalde. Aşkım bende böyle var ya, birkaç gündür kuru öksürük var.
Allah çarpsın, bende de var.
O kadar da tut pekmezi içtik aşkım ya.
Evet ya. Aşkım bu Çinliler var ya, yarasa çorbasını içiyorlarmış ya.
Ulan yarasının çorbası mı içilir be?
Evet ya.
Başka ne belirtisi varmış bunun?
Vallahi bilmiyorum.
Yüksek ateş diyor.
Vallahi bende yok. Ateş yok, ateş falan yok yani.
Benim biraz ateşim var sanki.
Lan! Sende corona var o zaman. Vallahi vururum kafanı ha. Uzak dur benden.
Yok yok yok. Bak nefes darlığı yazıyor. Bende nefes darlığı falan yok.
He, bende var o zaman.
Lan uzak dur lan. Vallahi vururum bak.
Bak aşkım bak. Böbrek bölgesinde ağrı falan yazıyor. Bende böbrek bölgesinde ağrı falan yok ki bak.
Ha, psikolojik o zaman bu.
He.
Psikolojik o zaman bu.
He.
Selam.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Ben corona.
Ne? Corona mı? <laughs>
Ay aşkım. Ay Allah'ım.
Çok yaşama, koronalı yaşa ve öl.
Ha siktir oradan ya.
Ben insanlara sıkıntı veririm.
Sen daha sıkıntı görmemişsin.
Bulaşır can alırım.
Çok da yaşamıyoruz zaten.
Ben nasıl bir ülkeye geldim ya?
Bunlar üç güne kalmaz. Geçim sıkıntısından memleketi terk ederler zaten.
He ya. Hadi gel sallanalım aşkım.
Lan git uzak dur ne sorumuz git. Lan git uzak dur ne sorumuz git.